Aa! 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 Ne oldu çirkin? Bugün Yüsra ile birlikte okulda kaybolan bir kız kardeşimiz var ve onu kurtarmamız gerekiyor. Ama bu okulun öğretmenleri bildiğiniz canavar.
Canavar.
Ne diyor? Okula girmenin bir yolunu bul diyor. Tamam.
Bak orada inşaat alanı var.
Aa, burası var, şurası var.
Bak bak bak.
Fener yok mu kardeşim?
F M F yap bak.
F'ye bak.
<gasps> Elimize bak.
Aha.
Baba elimiz kıllı.
Bakayım. Elimizi nereden gördün ya?
<laughs> Ağaç düşmüş bir
Abicim bir şey diyeceğim. Bu ne? Bunlar hiçbir şey. Aa.
çöp. E bak.
Aa bunu. Aa yukarı mı çıkacağız?
E oradan çıkacağız.
Bir dakika ya. Oradan niye çıkıyoruz? Kapıyı açmayı deneyelim bir.
Oh, crap, it's locked.
Aa.
I need to find a way in.
Kapı kilitli diyor. Buraya girmenin bir yolunu bulmalı. Tamam.
Baba elimiz kıllı.
Ne oldu? O ses neydi? Hangi cam kırıldı? Hüsa cam kırıldı kızım.
Cam mı kırıldı?
Sesi duymadın mı? Cam nasıl ses geldi? Dinle, sese bak.
Oh, crap, it's locked. I need to find a way in.
Ya duydun mu?
Duydum.
Yani bir zahmet duy artık ya. Aa, Sağır Sultan duydu ya. Tamam, bu kadar ses yeter, çıkalım yukarı.
Oh çıktı.
Oh, feneri ver feneri. Feneri alabiliyoruz mu?
Baba elimiz kıllı gördün mü?
Oğlum biz de mi yaratız la? Ana! La!
Bak.
Oğlum dört parmağı var bunun. Bunun dört parmağı var. Nasıl bir şey bu?
Bir ses geldi.
Bir ya bayağı bir... Ben durduktan sonra ses gelmeye neden devam ediyor bak. Ses var ya. Feneri açamıyorsun. Parmakları gördü mü çocuğu?
Gördüm.
Abi biz yaratık ok. Bismillahirrahmanirrahim.
Oha kaç.
Aa! Aa! O ne? O ne? O ne? Bu ne? Bu ne? Aç şurayı. Kapıyı aç. Sena nerede? Kapıyı aç. Nereden çıkacağız? Aa! Abicim böyle yaratık olduğu belliydi bunları. Yani yaratık yaratık okuluna gider. İnsan insan okuluna gider. Bismillahirrahmanirrahim. Gireyim mi? Burada bırak.
Bak kuyruğumuz var, biz oyuz.
Aynen. Bak burada bırakmak istersen bırakabiliriz. Burada bırakmak istersen bırakabiliriz. Kararı sen ver. Devam mı?
Devam.
Tamam mı? Devam mı yani?
Devam.
He?
Devam.
Vallahi bak şu an bırakabiliriz. Hiç sıkıntı değil.
Devam diyorum. Devam.
Heyecan geldi değil mi? Hadi bakalım. <clears throat> Arkadaşlar biraz rahatsızım. Sesim birazcık şey. Bismillah hemen kaçıyoruz. İndir. Heyecanlanma. Sakin ol. Kaçacağız inşallah. Kaçacağız.
Oy kafaya bak, kafaya bak, kafaya bak. Aa, dibimizde. <coughs> Gir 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 gir.
Ya da git. Ya.
Kapı kapandı. Ne oldu çirkin? Ne oldu, çıldırıyor mu? Oğlum bu çocuğun öğretmeni nasıl böyle bir şey olabilir? Tövbe estağfurullah.
Acaba kız kardeşimiz ne oldu?
Aa! Bu aa! Bu ne? Bu ne be? Bu ne? Taba bas diyor. Taba bas seçti, tamam. Aa, burada bir bulmaca var. Sen tablodan çekilir misin koç? Ya hayret bir şey ya. Yusra bir dakika. A, B, C. A, B, C sıralar var bak burada. D. A, B, C de şu mu? C hangisi? iki. Tamam. C şu olacak. A, B, C bu. Yusra aklını çalıştı kızım.
Nasıl olacak?
Sıraların üstüne A, B numaralandırmışlar alfabeye göre. İşte şey yapacağız. A, B bu ne?
C.
Bu. Kelebek, kare, yıldız,
A.
hilal, ay.
Ay.
Oğlum onu atma. Kare, ee, yıl, hangi yıldız ama?
Yıldız. Şu.
Bu mu?
Evet.
İlkini de açtık.
Gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi geldi. Gir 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 gir.
Anneciğim. Anne.
Hayır.
Anne.
Hayır. Tamam tamam tamam, kurtulduk kurtulduk. Gelemeyecek herhalde ha.
Fare.
Oh be, çöktü sonunda ya. Çök çöktü, gördün mü? Kızım niye öyle bağırıyorsun ya? Yakalasa ne olacak? Sev eder bir daha başlarız. Evet arkadaşlar. Bak hiç normal bir şey var mı? Çocuk bak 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 bak.
Aha.
Çocukların yiyecekleri bile yaratık şeklinde. Bakayım. Burada sadece normal bir insan var. Burada ne yazmışlar?
Tabii.
Free pizza diyor. Allah geri göz. Göz kılavuzu kulübü mü? Burada neler olmuş ki ya? Ortalık dağılmış. Arkadaşlar bu arada bu demo sürümü, tam versiyonu değil. Aa bak.
Gölge. Kardeşimizin gölgesi.
Olabilir. Oyunun tam sürümü çıkmadı, bu demo versiyonu.
Her şey deme ya gerçek.
Nereye kadar gidecek bakalım. Bismillah, buraya gireyim mi ya? Ne ne ne?
Görmüyor musun ya?
Görsek de olur, her şeyi görmemez, her şeyi gör, görmek zorunda mıyım? Görmemezlikten gelmek daha güzel bazen.
Gel.
Bismillah. Bismillah, nereye kaçacağım?
Anne, anne, anne.
Hiçbir şey olmadı. Bak yakalandık. Niye aklını yitirdin kızım? <laughs>
En baştan başlasın.
Yani bağıracak yer arıyorum biliyor musun? Gerçekten. Kalınca ne oluyor? Baştan başlıyor. Sanki odaya girecek şimdi ya. Kızım sakin ol. Sanki odanın kapısında canavar ya. Hayret bir şey ya. <laughs> Nasıl heyecanlı bak. Orada. Aa geldi. Burada ne olacak? Gel gel. Ana yavaşladı. Elektrik. Ateş. Huu! Çok iyi be. Ne oldu?
<laughs>
Demek ki çok fazla bakmayacaksın. Zamanımız az demek. Hemen kaçacakmışız.
Yüzüne bakmadığımız bir oyun vardı. Backrooms Roblox muydu?
Olabilir. Şunu ver bana. Oğlum bu da var ya ne kadar iyi bir şey ya. Şuna baksana, çatalla yapmış. Fenere, feneri sapan yapmış çatalla. Çok iyi ya. Bak oradan geliyor bak. Vallahi harekete geçti. Tamam. Şimdi şunu indirip elektrik çarpacağız. Sonra kaçacağız. İyi ateş! Oğlum vur! Kaç! Orada kuyruğu da var bunun. Nereye gideceğiz? Geliyor mu?
Kaçsana! Kaç!
Geliyor mu? Nereye gireceğiz ki?
Ya kaç!
Geldi!
E,
Ya oğlum hızlı girsene ya.
ya niye bakıyorsun yüzüne ya?
Ama çok tatlı tipi var, ona bakasım ya. Burnuyla böyle böyle oynarım ben onun. <laughs>
Şeye benzemiyor mu?
Tamam bana bakıyorsun. Al oyna. Hadi.
Niye basıyorsun?
Birazcık ben bağırayım ya.
Neye basıyorsun? Almak için.
Mouse'la basınca dur dur. Şunu seç kenardakini. Tamam. Yürü. Mouse'la isabet alıp şişeyi devirmen lazım o geldiğinde. Hemen sola dön. Bakalım İsa bağırmadan oynayabilecek mi? Geliyor arkamda. Şimdi senden bir ısırık alacak. Sen çarpılabilirsin ama çok yakınsın. Evet çok iyi. Hemen o içine gir, onun içine gir, içine gir, içine gir. İçine gir. İçine gir, bekleme yapma. İçine gir, içine gir, içine gir, içine gir. Tamam ver. Helal olsun sana. Bak. Demek ki oynaması lazımmış. Öbür türlü çığlık çığlık. Aa! Neredeyse geliyordu ha. Oğlum fake atma bize ya. Gitti mi? Şimdi ne yapacağız? Çıkayım mı?
Çık.
Ses kesildi. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım. Bunun altında ne var?
Yüsra buralara ne olmuş ya? Burada savaş çıkmış sanki.
<laughs>
O ara girmiş, o ara girmiş. Burası.
Kapalı. Açıktı.
Bak. Kapatmış burayı, tamam.
Hey, onu atlatıyoruz.
Atlatıyoruz da. Bakayım.
Başka
Oo, buralar birbirine girmiş.
başka öğretmen yok mu?
Bak. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu öğrenciler bunların arkasına girip barikat yapmış.
Kapsül.
Onlarla savaşmışlar bildiğin ya bunlar birbirleriyle. Bak. Bak bildiğin bunlar birbiriyle savaşmışlar. Gördün mü? Cephelik şey gibi yapmışlar. Siper yapmışlar kendilerine.
<laughs>
Tamam onun içini. Şura. O ne? Şu mu? Ses yapıyor.
Yapma git.
Tamam ses yapmıyor.
Ya baba ne bekliyorsun ya? Yine mi gelsin?
Tamam gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Tamam bir şey demiyorum. Aha. Baksana. O kim? O ne? Dondurma çilek adam.
Biz kız kardeşimiz mi?
Bak. Bilmiyorum.
Oyun mu bitti be?
O kimdi? Belki o bizim kız kardeşimizdi, bilmiyoruz ki.
Biz de canavarız.
Ben anlamadım.
Bitti mi oyun?
Ben an e, şu an oyun demo zaten Yüsra. Tam versiyonu yakında çıkacak. Nasıldı? Heyecanlı yerinde kaldı. Arkadaşlar siz de tam sürüm çıktığında oynamamızı istiyorsanız videoyu mutlaka beğenin.
Beğenin.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.